Efsane gol! Allah'ım!
Tiki Taka kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsanevi Barcelona kulübünün çöküşünü ve bunun nedenlerini inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Barcelona, Real Madrid ile birlikte İspanya futbolunun en büyük temsilcisi. Kimilerine göre dünyanın en büyük futbol kulübü. iki bin dokuz iki bin on sezonunda tam altı kupa ile kazanılmadık başarı bırakmamış, dünya futboluna tiki taka terimini öğretmiş, iki bin on beşte La Liga şampiyonu, Şampiyonlar Ligi şampiyonu, Kral Kupası şampiyonu ve UEFA Süper Kupa şampiyonu olan bu takım nasıl oldu da bu hale geldi? Geçmiş sezonlarda her sene başarılarıyla söz ettiren Katalanlar son zamanlarda skandal mağlubiyetleri, başarısız transferleri ve harcanan bonservis ücretleriyle gündeme geliyor. Peki bunun altında yatan sebepler ne? Barcelona yükselişine Hollanda efsanesi Johan Cruyff felsefesini A takıma ve La Masia Akademisi'ne entegre ederek başladı. Bu sistemi genel olarak ifade edecek olursak takım halinde hücum, takım halinde savunma ve topa sahip olma diyebiliriz. Barcelona bu sistemi oturtmaya çalışmış, nice oyuncular, nice teknik adamlar değişse de bu sistem kalıcı olmuştur. Frank Rijkaard ile yükselmeye başlayan Barcelona, Pep Guardiola ile büyük başarılar yakalamıştır. Fakat son zamanlarda neler yaşandı da bu uzay takımı diyebileceğimiz halinden başarısızlıklar takımı haline dönüştü. Pep Guardiola, La Masia'nın başarısının en büyük sembolüydü. Katalan teknik adam, La Masia'dan yetişen en önemli ilk yetenekti ve daha sonra başına geçtiği takımı da bu akademiden mezun olan gençler tarafından oluşturdu. Victor Valdes, Carles Puyol, Gerard Pique, Andres Iniesta, Xavi, Pedro ve tabii ki de Lionel Messi bu isimlerin başında geliyordu. Kusursuz bir felsefeydi. Katalan kulübünün geleneklerine bağlı yetişen bir teknik adam Barcelona B takımını çalıştırdıktan sonra A takımın başına geçmesi ve aynı şekilde yetişen futbolcular. Belli bir stilin tüm öğrencileri ve belli bir ideoloji. Barcelona'nın etkileyici altyapı sistemi son yıllarda birçok dünya çapında yetenek üretti. Ancak üretim hattı artık durma noktasında. Bu felsefe günümüzde artık önemini yitirmişe benziyor. Zira Pep Guardiola'nın ayrılışından sonra yavaş yavaş dönüşen kadro teknik kapasiteden çok fiziksel güce dayalı. Katalan kulübünün bugünlerdeki gerçeği ne yazık ki bu ve anlaşılmaz bir şekilde Barcelona kendisini farklı ve muhteşem yapan şeyi unutmaya başladı. Başarılı olduğu son sezon olan iki bin on dört iki bin on beş sezonunda toplam yüz altmış altı milyon euro bonservisi harcayan Barcelona seksen bir milyon euro değerinde oyuncu satmıştır. Bu sezonda transfer bilançosu olarak eksi seksen beş milyon euroya yakın bir zarar ile başlayan Barça, sezon sonunda Şampiyonlar Ligi Kupası La Liga Kupası, İspanya Kral Kupası ve iki bin on beş UEFA Süper Kupası'nı müzesine götürdü. Tabi günümüze kadar alınan lig ve kupa şampiyonlukları olsa da Şampiyonlar Ligi'nde başarı gelmemesi herkesi çok üzdü. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Roma ile eşleşen Barcelona içeride üç sıfır kazandığı maçı İtalya'da dört bir kaybederek elenmesi ve ertesi sezon yarı finalde yine içeride üç sıfır kazandığı maçı İngiltere'de Liverpool'a dört sıfır kaybederek elenmesi, geçen sene pandemi sebebiyle tek maç oynanan çeyrek final mücadelesinde Alman ekibi Bayern Münih'ten sekiz gol yemeleri düşüşü iyice hızlandırdı ve bu sene daha son on altı turunda Nou Camp'ta Paris Saint-Germain ile oynanan maçta dört bir yenilmeleri belki yine bir mucize olmazsa bu Şampiyonlar Ligi'nden elenmeleri demek. Hatırlarsınız iki bin on altı yılı son on altı turunda Paris Saint-Germain ile eşleşen deplasmanda dört bir kaybettiği maçın rövanşını altı iki gibi mucize bir skorla galip gelerek turu atlamıştı. Fakat çeyrek finalde Juventus karşısında gol dahi bulamadan turnuva dışına itilmişti Barcelona. Bunların sebeplerine bakacak olursak en genel haliyle yapılan yanlış transferler diyebiliriz. Xavi ve Iniesta'nın takımdan ayrılması, Neymar'ın Paris'e gitmesi ve son olarak Luis Suarez'i beş milyon euroya Atletico Madrid'e göndermeleri. Ve bu isimlerin yerini doldurmak için harcanan milyonlarca para. Elde edilen katkı ise sıfır. Neymar'ı iki yüz yirmi iki milyona satmış olmaları hiçbir şeyi değiştirmez. Griezmann'a yüz yirmi, Dembele'ye yüz kırk milyon, Coutinho'ya yüz kırk beş milyon ödenmesi, Arthur Pjanic takası ve Braithwaite'a verilen on sekiz milyon. Bu transferlerde hem futbolcular kendine hem de Barcelona kendine zarar verdi. Bunları ve yapılan diğer tüm işleri anlamak biraz güç. Başka bir sebep olarak Luis Enrique'den sonra Barcelona'ya gelen teknik direktörlerin formaliteden ibaret olması. Adı şanı duyulmayan isimler geldi teknik direktörlük koltuğuna. Kimi zaman söylentilerden ibaret olsa da takımı Messi'nin yönettiği söylenmekteydi. Bu isimler Barcelona'da bir otorite sağlayamadılar ve kendi oyun sistemlerini kuramadılar. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda iki yüz on yedi milyon euro olan kulüp borcunun sadece bir sezonda yüzde elli beş virgül beş artarak dört yüz seksen sekiz milyon euroya çıktığı görüldü. Mali olarak zorlu ve hassas bir dönemden geçen Barcelona'nın futbolcu transferlerinden dolayı kulüplere olan toplam borcunun yüz doksan altı virgül yedi milyon euroyu bulduğu bildirildi. Katalanlar iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda net borcun beş yüz doksan üç milyon dolar olduğunu açıkladı. Pandemi nedeniyle gelirleri düşen Barcelona borçların çoğunu ertelemek zorunda kaldı. Kulübün yayınlanan yıllık finansal raporuna göre toplam bir buçuk milyar dolar borcu bulunmakta ve bunun dokuz yüz milyonu kısa vadede oluştu. Borcun büyük bölümünü futbolcu maaşları oluştururken zamanında yapılan transferlerin bonservislerinin borçlarını da hala ödemekte kulüp. Mesela iki bin on yedi yazında Liverpool'dan Barcelona'ya yaklaşık yüz kırk beş milyon dolara katılan Coutinho için İngiliz ekibine yaklaşık otuz milyon euro, Frenkie de Jong için Ajax'a on beş milyon euro ve Bordeaux'dan transfer edilen Malcom için on milyon dolar daha bonservis bedeli ödenecek.
Borçlu olduğu kulüplerden bazıları ise şöyle: Juventus'a Pereira ve Pjanic, Ajax'a De Jong, Bayern Münih'e Arturo Vidal, Bordeaux'a Malcolm sebebiyle borçlu. Daha da liste uzuyor da uzuyor. Katalan kulübünün diğer spor kulüplerinden alacağının ise kırk altı virgül dört milyon avro olduğu, bu yüzden kasanın yüz elli virgül üç milyon avroluk ekside bulunduğu gözlendi. Messi'nin kulübe yük olduğunu düşünenler ise yanılıyorlar. Messi maaşından kat kat fazlasını kulübe kazandıran bir oyuncu. Yapılan bir araştırmaya göre Barça toplam gelirlerinin üçte birini Messi üzerinden sağlıyor. Messi aslında hiçbir zaman kulübün mevcut ekonomik sorunlarına sebep olmadı. Tam tersine kulübe kazanç sağlayan bir oyuncu. Bize göre Barcelona'da çöküşün temel sebebi Başkan Bartomeu'nun Messi'yi yalnızlaştırması. Yapılan yanlış transferler, yanlış teknik direktör seçimleri beraberinde çöküşü getirdi. Peki siz çöküşün sebebinin ne olduğunu düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.